Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yine sahabe-i kiramdan bahs yapacağız. Sahabe-i kiramdan Abdullah bin Selam Yahudi alimlerindendi. O anlatıyor. Anlattığı sahabe de Zeyd, Zeyd bin Sa'ne. Zeyd bin Sa'ne radıyallahu teala anh. Bu da Yahudinin alimlerinden, büyük alimlerinden biriydi. Yahudiler Tevrat'ı okurken Tevrat'ın içinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle vasıflarını biliyorlardı. Peygamberimizin kim olduğunu daha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden böyle güzel tanıyorlardı. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Celle Celaluhu diyor ve يَعْرِفُونَ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Çocuklarını tanır gibi Peygamberi de ne yapıyorlardı? Tanıyorlardı. O kadar Tevrat'ta tafsilatıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatılıyordu. Hatta sahabe-i kiram müşriklerden olan, yani ehli kitaptan olmayan bazı sahabeler diyorlar ki daha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha gelmeden bu müşrik olan olanlar diyorlar ki biz Medine'de küçücük çocuktuk, böyle Yahudi alimlerin yanına gidiyorduk. Böyle Yahudiler kitabı açıyorlardı, Tevrat'ı. Diyorlardı bir, bir peygamber gelecek. Biz onu bekliyoruz. Bu peygamberin özelliği şudur, şudur, şudur. Hepsini anlatıyorlardı. Bu peygamber geldiği zaman biz onunla beraber olacağız. Bu yeryüzünde ne kadar bir yerde müşrik varsa o müşrikleri hepsini biz temizleyeceğiz. Hatta Mekke'deki o putları temizleyeceğiz. O Kabe'yi, Kabe bizim elimize geçecek. Böyle bu küçük çocuklara anlatıyorlardı. Ama kimin çocuklarına? Müşriklerin çocuklarına anlatıyorlar. Git zaman gel zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, nübüvveti işitilmeye başladı Mekke-i Mükerreme'de. Sonra Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etti. O küçük çocuklar büyümüşlerdi. Onlar Mus'ab bin Umeyr'in eli üzerinde Müslüman oldular. Sonra Yahudi alimlere gitmeye başladı. Dediler ki ya siz şey diyordunuz, diyordunuz işte bir peygamber gelecek. Böyle. Hepsini anlatıyordunuz. O anlattığınız peygamberin aynısı. Şimdi önünüze siz neden iman etmiyorsunuz? Diyorlardı biz bekliyorduk bizim aramızdan çıkacak. Bizden çıkmadığı için biz iman etmiyoruz. İşte bu alimlerden biri de Zeyd bin Sa'na'dır. Bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün vasıflarını okumuş. Hepsini diyor ra'aytuha fi vecihi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünde onları tek tek böyle gördüm. Görmediğim bir şey şuydu. Yazbiku hilmuhu cehlehu. İnsanoğlunda böyle e, bazen cehalet var. Bazen cahillik yapıyor, şey ediyor. Bu peygamber şeyde anlatıldığı gibi onun halimliği bütün cahilliği yenmiş yine. Böyle cahiliye devrinden hiçbir şey yok yine. İkinci vasfı da yine okudum diyor Tevrat'ta. Diyor birisi ona cahillik ederse o cahilliğe karşı o halimlik yapıyor. Sen ne kadar aşırı onun üzerine gidersen onun halimliği daha da artıyor. Diyor ben bunu şey etmemişim, görmemişim onda. Yoksa bütün vasıfları onda görmüştüm. Diyor bir gün diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında ama bu daha Yahudi alimdir. Daha Zeyd bin Sa'ne. Diyor bir gün diyor işte Peygamber Efendimiz'i gördüm. Yanında Hazreti Ali radıyallahu anh bir tane daha adam vardı. Diyor biri geldi dedi ki ya Resulallah biz filan memleketteki insanlara şöyle dedik. Dedi ki Müslüman olun, rızkınız artacak. Bu insanlar da bunun üzerinde Müslüman oldular. Ama bu insanlarda kıtlık olduğu, rızık konusunda şimdi darlık yaşıyorlar. Bizim söylediğimizin tam tersi. Korkarım ki bunlar e, İslam'dan bir daha geri çıkarlar. Ya Resulallah bir şey varsa bana ver, gidip onlara vereyim ki yine bunlar İslam'dan çıkmasınlar, soğumasınlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, yanındaki adama ile Hazreti Ali'ye dedi ki bir şey var mı vereceğiz yine bu kabileye? Dedi ki ya Resulallah hiçbir şey kalmamış.
Hiçbir şey vereceğimiz bir şey kalmamış. Zeyd bin Sa'na da Yahudiler zengindi. O anda o da orada olmuş. Geldi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi ki bana sizin sahabelerinize filan kesin hurmalarına karşılık gel size para ödeyeyim. Ödeyeceği para da bayağı altındır yine. O hurmalara karşılık. Ee, tabii o hurmaların daha vakti gelmemiş. Diyelim ki üç ay sonrasına hurmayı almak üzere ben size şu kadar para vereyim. Tabii fırsattır. Bu da onun eline bir fırsat geçmiş. O hurmaları peşin alacak, ucuz alacak. Ama bayağı yüklü bir para. Bugün diyelim ki bir kilo altın örnek yeni. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu muamelenin helal olma çeşidini ona teklif etti. Ki selam akdi diyoruz biz buna. Para peşin ama mal sonradan gelecek. Şu hurmadan filan tarihte ödenmek üzere. Tamam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan ne aldı? O altınları aldı. Bu Zeyd bin Sa'na'da. Aldı. Bu adama verdi. Dedi git onlara ver. Hiç, hiçbir şey ondan almadan, o altınlardan bir şey almadan bu adama verdi. O adam da gitti o kabileye dağıttı ki İslam'dan ne olmasınlar? Çıkmasınlar diye. Bir zaman gel zaman borcun vadesi daha gelmeden Zeyd bin Sa'ne Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Meclisine geldi. Orada da Hazreti Ömer radıyallahu teala anh ve diğer sahabe-i kiram bulunuyorlar. Sert bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle dedi. Dedi siz Beni Haşimler, yani Kureyşliler böyle nedir zaman e, borcunuzu ödemiyorsunuz, insana zorluk çıkartıyorsunuz. Halbuki borcun zamanı daha gelmemiş yani. Böyle Beni Haşim kabilesine, siz Beni Haşim'in adamları böylesiniz. Borcu zamanında ödemiyorsunuz. Ne, neden böyle gelip yapıyor? Sert bir şey yapıyor ki, bakıyor ki o Tevrat'ta denilen gibi midir? Onu deneyecek. Hazreti Ömer kılıcını çekti tabii. Ha, dedi ki ya Resulallah bu e, haşa, bu saygısız biridir. Bırak ben bunun kellesini uçurayım. Ha, tabii Müslümanlar da güçlüdür Medine-i Münevvere'de devlet kurmuşlar. Ha, uçurur da uçurur, hiç de umurunda değil yine. Ha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e dedi ki ya Ömer, Daha hayırlı bir yöntem yok mudur? Sen o kılıcı yerine koy. Daha hayırlı bir yöntem söyle. Dedi ki ya Resulallah, daha hayırlı yöntem ne olur? Dedi ki ey Ömer, bana de ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, adamın borcunun vakti gelmiş. Borcunu güzel bir şekilde öde. Bana böyle söyle. Adama da söyle ki ya kardeş sen de yani borcunu güzel iste. Borç böyle istenilmez. Ha. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar halimdi. Ha. Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıcını çekmiş. Allah bilir hangi şekilde istedi. O borcun zamanı da gelmemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyebilirdi Zeyd bin Sane'ye? Diyebilirdi ki senin borcunun vadesi gelmemiş. Ha, biz filan tarihte anlaşmışız. Daha on gün yirmi gün var. Ha. Sen kendi konuşmana dikkat etsin. Ne biçim konuşuyorsun? Ben bir peygamberim. Ha. Böyle de söyleseydi bir şey var mıydı? Yoktu. Ama Hazreti Ömer'e ne dedi? Dedi ki ey Ömer, bana söyle ki borcunu güzel öde. Zamanında öde. Ona da söyle sen de borcunu güzel iste. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e dedi ki böyle dedikten sonra dedi ki git filan hurmalıktan ona hurmasını ver, borcunu ver, şu kadar da fazla ver. Diyelim ki işte yirmi sa, yirmi sa, bir sa iki kilo dört yüz gram sa, yirmi sa'na kadar ediyor. Yaklaşık elli kilo hurma da böyle fazla ver ona. Borcun vadesi gelmemiş. Hem şimdi zamanında daha erken ödeyecek hem de fazlasıyla ödeyecek. Yahudidir ha. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu Yahudi'yi aldı götürdü filan hurmalıktan ona e, hurmalarını verdi, bir de fazla verdi. Hazreti Ömer ona dedi ki bak sen geldin o kadar kalabalık yaptın, bak biz sana fazlasını da verdik. Zeyd bin Sa'ne ona dedi ki ya Ömer sen beni tanım, tanıyor musun? Dedi ki sen o filan Yahudi alimi değil misin? Dedi evet ben oyum. Dedi peki bana demiyor musun ya sen neden böyle yaptın? Bu soruyu hiç bana sormadın. Dedi ki hakikaten sen neden böyle yaptın? Sen alimsin dedi. Dedi ki ya ben Tevrat'ta sizin peygamberinizi okumuştum.
Peygamberinizde Tevrat'ta okuduklarımın tümünü onun yüzünde gördüm. Sadece cahilliğe karşı halim olmasını denememiştim. Dedim bir deneyeyim, hakikaten bu böyle midir? Hakikaten baktım ki o cahilliğe karşı çok halimdi. Ya Ömer şahit ol. Ben eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kalktı kelime-i şehadeti getirdi. Dedi ki ya Ömer, şimdi bana bu verdiklerin hurmalıklar, ben bunların yarısını ümmeti Muhammed'e bağışlıyorum. Ümmeti Muhammed. Hazreti Ömer dedi ki ya ümmeti Muhammed çoktur yine. Sen bunların bir kısmına bunları bağışla. Dedi ki ya Ömer, benim filan yerde de bir arazim var, o arazimin yarısını da ben bunu böyle vakfediyorum. Sonra kalktılar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında böyle kelime-i şehadeti getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında uzun süre kaldı. Onunla beraber savaşlara katıldı. İslam'a da çok acayip bir desteği oldu Zeyd bin Sa'na radıyallahu ta'ala. İlâ ruhi el-Fatiha.